Arkadaşlar bakın Haşim kocaman yol yapacak birazdan size.
Ben de
Kocaman bir yol yapacak.
prensesim.
Bu kızlar da prenses olmuşlar. Anna sen kim Yasemin?
Elsa.
Elsa. Mert nerede? Mert gitti mi? Pazara mı kaçtı? Nerede?
Aslan.
Burada. Seni bulduk. Ne yapıyorsun orada? Mert İsmail.
Ya yapma ya.
Yasemin yapma anneciğim. Hayır yapmayın kızım. Lütfen. Elizan yapma lütfen. Kızdırmayın Haşim'i ya lütfen ama kızdırmayın Haşim'i ya ne olur. Yasemin.
Ya yanlışlıkla oldu anne.
Tamam yanlışlıkla olmuş Haşim abisi.
Ya şimdi sen de başlama yürü.
Oğlum sen yardım et Haşim abine lütfen yardım et.
Tamam.
Haydi. Haşim abi göster ona nasıl yapıyorsun.
Kasırga derler ama biz yaygara deriz. Çocuklar, gelince şikayet ettiğimiz ama şu ikisi var ya. Tayfun'la Duygu.
Onu değil. Heh.
Ama öyle böyle sevmez çocuklar. Bak dünya bir yana, torunları bir yana. Anladınız mı çocuklar? Yani okulun ismini bile
Çok güzel yapıyorlar ya. Bakayım siz bize hediye verdi sana oğlum.
Kuzey.
Kuzey.
Kuzey. Kuzey geldi ama.
Eski yeni mi var oğlum?
Yeni. Yeni arkadaş.
Kızlar siz bana bir yemek yapar mısınız ya? Çok karnım acıktı. Lütfen.
O ne?
Ha.
Mam, sana arkadaşlar yemek yapsak biz kızı yapalım.
Evet siz yol yapın güzelce. Oh, hiç bilmiyorum sulamış. Mert İsmail su koymuş hamurların içine. Eyvahlar eyvahlar olsun.
Mert yaptı onu. Evet bu bize gerek yok.
Tamam gerek yok. Bana lütfen sosis. Lütfen bana tavuk, köfte.
Ben sosis yapıyorum sana bile.
Tamam.
Bu ne? Bu bana lazım değil. Hayır. Anne eşyaları gibi lazım değil bana. Eşyalarım var. Bakın.
Yavaş yavaş.
Ben sana
Sosis hemen yiyeyim onları. Yemeyeceğim mi? Ha, tabağa koyacaksın. Servis yapacaksınız bana lütfen. Odamız çok dağınık. Çok fena. Yarın toplayacağız seninle Yasemin. Haberin var değil mi? Oyna oyna.
Daha yemek yapmadık.
Hadi yemek yapın Yasemin.
Hadi yap yemek yapalım sansın.
Hadi yap bana çabuk.
Tamam.
Çok karnım acıktı. Çabuk çabuk. Elizan lütfen lütfen dayanamıyorum.
Tamam şimdilik pişireceğim şimdi kenarlarını alayım.
Yasemin bana bir kahve yapar mısın lütfen?
Çok acıkmış.
Çok acıktım ve çok kahve istiyorum.
Ben pişirdim şimdilik.
Bak kahve bitirdim.
Bitirdin mi kahvemi? Hii, nasıl bitirdin ya?
Evet, çünkü
Yasemin lütfen bana kahve yapar mısın?
ben sana sosis yaptım.
Sosis yap sen bana, sen bana kahve yap. Sen de bana meyve tabağı hazırla.
Nasıl?
Olur. Olur.
Buraya kim su koydu?
Olur.
Buraya kim su koydu? Ben koydum, ben koydum.
Onu dökün suyu.
Ama ben onu başka... Ver. Sakın yapayım ben de.
Bana meyve tabağı hazırlayacak. Hadi oğlum hazırla.
Ben de koku.
Koko mu yapacaksın bana? Tamam, koko yap bana.
Şurada koku. Uya.
Koko yap.
Va. Bardak bir su. Ben kahve yaptım. Tamam.
İçeyim. Oy, iç. Kahve. Yemekten önce kahve içilir mi acaba?
Evet.
Neyse ben içerim hadi.
Kaybetme. Hayır, hayır, hayır.
İçmeyeyim mi?
Kokudan sonra.
Ha, koko yiyeyim.
Önce kokule, sonra kahve iç.
Tamam. Tamam olur.
Ya ama yemeğin üstüne bazen kadınlar şey diyor, bak masaya koyuyorum. Ama daha yeme.
Tamam.
Şimdi
Neyse bir kahve içeyim de birazcık açlığım yatışsın, olur mu? Ama çok...
dur, kokudan sonra.
Tamam.
Bakın ben önce koku. Ama dayanamıyor, ne yapsın kadın işte. Şimdi bak sana ne hazırlayacağım. Ekmekli köfte yapacağım ben sana. Ama ilk önce şey köfte yapayım.
Köfteler, sosisler hazır mı Elizan Hanım?
Hazır. Ama daha masa dolmadı ki, ne yapsınlar?
Ama ben o kadar çok yemem ki, bana sosis yeter.
Kırdım. Tamam o zaman onu ben iki tane sosisi sana bırakayım. Bir tanesini de ben.
Olur.
Koko.
Pişti mi koko?
Ay, hayır da pişmedi. Sakın içme.
<laughs> Tamam içmeyeyim.
Pişti. Pişti kokum. Pişti. Pişti.
Ha?
Al. Tamam. Yok. Ağzı. Sun istedi.
Ben mi istedim?
Evet.
Tamam, bunlar burada dursunlar, tamam mı? Yatsınlar.
Pembe şey var.
Bir tane daha mı var?
Evet, pembe şey.
He. Ayıcık.
Alın.
Verin.
Çık çık çık. Alın.
Verin. Teşekkürler.
Bir tane daha.
Oo, bir tane daha. Ne kadar çok bebeklerim varmış. Benim hiç haberim yok.
Al.
Ver.
Ver. Paranı ver.
Şık, al sana para.
Buradan. Cebim var. Alın paranızı.
Al.
Alın.
Oo, bu kim?
Kurt.
Kurt mu?
Evet. O yemez. Bu küçük.
Küçücük kurtçuk mu?
Evet. Ama çığmaz yemez. Ya bu köpek, köpek bu ya.
Evet, bence de bu köpek. Ya da kedi mi? Ya köpek mi?
Ya ama hiçbir şey yapmıyor bu köpek. Değil mi?
Al. Tamam, böyle koyalım onları. Hadi ben yiyeyim de çabuk.
Tamam dur bekle.
Tamam. Bir daha. Ben gideyim bakayım Haşim yolu bitirmiş mi? He. Daha yol bitmemiş arkadaşlar.
Bitireceğim kaşık.
Bugün misafirperverlik yapıp
Hadi ama
Rot ist fertig, Ye nol. Ye, ye, ye. Bizim E, bizim Ye.
Birazcık. Biraz daha yapalım yapalım. Sen de buraya ekmek lazım.
Hadi ben hazırladınız mı Yelizan?
Hayır.
Yemekleri. Yasemin.
Ben hazırlamıştım o
Ben hemen yiyeyim onları lütfen gideyim ya. <gasps> Wow. Wow, neler varmış neler. Evet, ben yiyeyim onları ya. Çabuk çatal ver. <gasps> Ha, bunlarla yiyeyim ya. Olur ya. Olsun ya. Olsun. Olsun. Bana ne, bana ne, bana ne yiyeceğim. Yam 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 yam.
No no no. Şu ama git.
Ay. Yiyeceğim bunu da yiyeceğim.
İşte şurada.
Bunu da yiyeceğim.
Onları elinle yiyeceksin.
<gasps> Mısır. Bunu sen mi bana hazırladın oğlum?
Hayır, ben.
Sen.
Ben bunların hepsini ben
Aa, sağ ol. Eline sağlık Elizan. Ben çok doymuşum. Ben gidiyorum.
Pasta.
Şu paramızı alır mısınız para?
Teşekkürler.
Bay bay. Elinize sağlık. Bay bay.
Paramızı unuttum.
Oh, unuttun mu? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben paranı ver.
O senin benim ya.
Sabah para vermiştim. Şimdi sana vermiştim.
Tamam.
Size bunları.
Oy, teşekkür ederim. Bana hediye mi?
Çocuğunuza.
Çok mersi.
Bunları.
Teşekkür ederim. Tamam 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 yeter.
Sizi çok olamaz.
Oo.
Ay ay gitmeli. Tamam. Sebebi kaldı. Hayır, oyuncak
Teşekkür ederim. Hadi bay bay, gidiyorum artık. Yeter. Bay bay. Всё, ben